Her ne yaptırılıyorsa pazartesi itibariyle durun. Kamil akla gelmeniz için Kılıçdaroğlu abinizin, amcanızın bu size son çağrısıdır.
Kılıçdaroğlu'nun bürokrat çıkışına tepkiler sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatları harekete geçti. Açıklama yargıya taşındı. Erdoğan'ın avukatları Kılıçdaroğlu'nun açıklamasında Erdoğan'a hakaret içeren ifadelerinde yer aldığı gerekçesiyle suç duyurusunda bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da kamu görevlilerinin büyük bir özveriyle çalıştığını söyledi. İddialarla ilgili yargıyı işaret etti.
Vesayet ve paralel yapı algısı oluşturmaya çalışarak vatandaşlarımızın ve çalışanlarımızın her kesimini tehdit eden ve şaibe altında bırakanlar hakkında suç duyurusunda bulunuyorum. Tüm kamu görevlileri hukuk düzeni içerisinde büyük bir özveriyle görevlerini yerine getirmektedirler. Aksi ile ilgili elinde bilgi ve belgesi olanlar bunları hemen yargıya taşır.
AK Parti'dense yeni tepki sesleri yükseldi. Kılıçdaroğlu'nun ifadelerine vesayet değerlendirmesi geldi.
C H P her dönem, her anlamda, her fırsatta vesayetin dilini kullanır. Böyle bir siyasi harekettir. Ee, son dönemde söylediği her şey hemen hemen e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi özüne dönüşüdür esasında.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ise Kılıçdaroğlu'nun sözlerini siyasi ortamı germeye dönük bir hamle olarak nitelendirdi.
Bir süredir biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu videolar çekip kamuoyuyla paylaşıyor. Aslında bir videosunu da P K K ve FETÖ'ye orada memurlar yaptığı tehdidin binde birini bir videosunu da onlara ayırmasını tavsiye ediyorum.
C H P sözcüsü Faik Öztrak ise Kılıçdaroğlu'nun tartışma yaratan açıklamalarını savundu. Kanunsuz emri uygulayan memura toleransımız yok dedi.
Ben Sayın Genel Başkanımızın bu sözlerini bürokrasi tecrübesine sahip biri olarak kesinlikle tehdit olarak algılamadım. Tam tersine kanunsuz emirleri uygulamaya zorlanan bürokratlara bir destek olarak algıladım.